Ustanın kaynağından selamlar, sevgiler herkese.
Herkese selamlar.
Yine Nurettin Hocam'la beraberiz. Bir Ustanın Çayı videosu çekelim dedik. Bir önceki videomuza paralel olarak M Y K Çelik Kaynakçısı sınavında başvurular nasıl yapılır, nereden yapılır? Bununla ilgili e, hocamızla bir sohbetimiz olacak. Hocam bu arada nasılsınız? Nasıl gidiyor kapanma günleri, kapanma durumları?
İyiyim, teşekkür ederim. Ee, evde bol bol çay içiyoruz. Bol bol çalışma yapıyoruz.
Afiyet olsun hocam. Afiyet olsun hocam.
Hiç boş durmuyoruz. Teşekkür ederim. Size de afiyet olsun.
Hocam yalnız sizin berber çalışıyor galiba. Saç sakal iyi duruyor. Bende uzadı.
Evet.
Saç sakal uzadı.
Ee,
Şey yapamıyorum.
yaklaşık bir yıldır kuaföre gitmiyordum. Ee, sürekli eşim kesiyordu.
Hı hı. Öyle mi?
Tabii yakından, <laughs> evet.
<laughs> Çok iyi. Harika.
Yakından, yakından bakanlar saçını kim kesmiş diyorlardı.
Niye? Beğendikleri için mi kim kesti diyorlar?
Yok, belli oluyor.
Niye?
Bazen fazla da almış oluyor.
<laughs> Harika ama güzel hocam yani.
Evet.
Video...
Yo, sonunda düzelttim. Eşim duymasın, düzelttim sonunda.
<laughs> Kesinlikle duymayacaktır. <laughs>
<laughs> Evet.
O zaman devam edelim hocam. Hocam M Y K Çelik Kaynakçı sınavına nereden, nasıl adaylar başvurur? Ne yapmaları gerekiyor?
Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun yetkilendirmiş olduğu firmalar var. E, bu firmalar sınavları gerçekleştiriyor diye daha önceki videoda belirtmiştim. E, M Y K'nın portalı var. Bu portaldan hangi firmalar olduğunu e, tespit edebilirler. E, hangi birimden gireceklerini de görebilirler. Ayrıca iletişim bilgilerini de bu firmadan, e, hangi firmadan gireceklerse bu iletişime geçebilirler, iletişim bilgisiyle.
O zaman bir portale bakalım hocam.
Bakalım.
Evet hocam, şu an portaldeyiz. M Y K nokta gov nokta T R'deyiz.
Evet. E, burada e, en üst satırda ana sayfa, kurumsal site haritası, bilgi edinme, sıkça sorulan sorular, webmail ve portal e, ve iletişim olmak üzere bilgiler var.
Hı hı.
E, sekmeler var daha doğrusu. Bu sekmelerden portal olanı giriş yapıyoruz. Açıldıktan sonra yine sol tarafında ana sayfa, sorgulama, yardım e, yazan satırdan sorgulama e, kısmının içerisinde alt sekmeler var. Yetkilendirilmiş kuruluş ara sekmesini açıyoruz.
Böyle bir arama motoru geldi karşımıza.
Evet. Şimdi buradan bizim hangi sektörden gireceksek onu seçmemiz gerekiyor ki kaynak sektörü metalle ilgili olduğu için metal sektörünü seçmemiz gerekiyor. Metali seçiyoruz.
Seçtik.
Daha sonra e, ara sekmesine basarak Metal alanında ne kadar firma varsa bunları görelim önce.
Hı. Bunlar eleniyor, çıkıyor.
Evet.
Tüm Türkiye değil mi hocam? Tüm Türkiye'de toplamda bakıldığı zaman metal alanında yüz on iki tane firma hocam.
Tüm Türkiye'de, evet. Evet, bunun içerisinde makine ve dökümcülük de var. Diğer branşlar da var.
Hı hı.
Ee, biz bunların içerisinde çelik kaynakçısı için ulusal yeterlilik sekmesine gelmemiz gerekiyor. E, seçimli yapmamız gerekiyor. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, biz çelik kaynakçısı için e, en son revizyondan seçim yapmamız gerekiyor. Şu anda çelik kaynakçısı seviye üç, revizyon dört.
Düz seçiyoruz.
E, evet, seçiyoruz.
Tüm sınavlar için bu geçerli. En son revizyon seçilecek ve tekrar ara ve tekrar ara sekmesine basıp e, bu sefer hangi firmaların çelik kaynakçısı sınavı yaptığı eleniyor.
Evet. En son seviye revizyon. Evet. Mesela makinayla ilgili olanlar, yani dökümcülükle ilgili olanlar ya da otomotiv sektörüyle ilgili olanlar ayrılmış oluyor. Sadece çelik kaynakçılığı yetkisi olan firmaları şu anda ekranda görüyoruz.
seksen üç tane firma var hocam.
Evet. Bu seksen üç firma da çelik kaynakçısı sınavını gerçekleştirmektedir. E, zaten sağ tarafta yetki durumu, yani aktif mi pasif mi, bu bilgiler de bu e, ekranda yansımaktadır. E, şu anda sanıyorum hepsi aktif durumda.
Hı hı. Peki hocam, e, burada galiba adayın bulunduğu şehirde sınava girme e, imkanı da var. Burada şehir seçimi var. Ben Kütahyalıyım mesela hocam.
Evet.
Bakalım Kütahya'da hangi firma var.
Bakalım.
Buradan da Kütahyalı takipçilerimize selamlar olsun bu vesileyle. Yalnız Kütahya'da bir yetkilendirilmiş bir kuruluş gözükmüyor hocam. E, o zaman Kütahya'daki aday ne, ne yapabilir?
Evet.
Eskişehir'e gidebilir. Eskişehir yakın. Oraya bakalım. Orada bir firma var mı? Varsa kaç tane var? Var. Bir tane firma var Eskişehir'de.
Evet.
Demek ki Kütahya'daki adaylar Eskişehir'e gidebilir. Bir de İstanbul'a bakalım hocam.
İstanbul'a bakalım.
Evet, İstanbul'u merak ettim ben de.
Evet.
Ee, çoğunlukla genellikle katılım İstanbul'da oluyor değil mi hocam? Sizin de tecrübelerinize istinaden.
Evet, İstanbul'dan. Evet.
İstanbul'da otuz iki tane firma var hocam.
Evet.
Yetkilendirilmiş kuruluş olmayan şehirler yakın şehirlere gitmek durumunda. Başka bir alternatif çözüm var mıdır?
Evet var. Ee, şimdi bu mevcut olan çelik kaynakçısı sınavı ile ilgili olarak seksen üç tane firma vardı. Firmanın tamamında gezici sınav merkezleri mevcut. Bu gezici sınav merkezleri sayesinde e, M Y K'nın yetkilendirildiği firma olmamasına rağmen e, kuruluşlarda, fabrikalarda gidip burada sınav işlemini, e, sınavla ilgili olan tüm işlemleri gerçekleştirebilmektedir. Sınavları yapabilmektedir daha doğrusu.
Ha, böyle bir imkan var.
Evet.
Ee, hocam, peki bir de e, firmaların yanında kapsam diye bir e, buton var.
Evet.
Bu butona bastığımız zaman firmanın hangi sınavları yapmakla yetkilendirildiğini görüyoruz, değil mi?
Buradan evet. Mesela bazı firmalarda e, oksiasetilen olmayabiliyor. E, veyahut da işte ne bileyim e, gaz korumasız özütel elektrotla kaynak yöntemi olmayabiliyor. E, kimisinde var, kimisinde yok. Yani kendi hangi kaynak yönteminden girecekse adayın kapsam kısmına bakarak kendi branşını, kendi kaynak yöntemini bulması gerekiyor.
Mesela bu firmanın bu firmanın sekiz tane e, sınavdan yetkilendirildiğini görüyoruz.
Daha sonra evet,
Firmaların yanındaki bu kapsamlar üzerinden adaylar e, hangi firmanın hangi sınavı gerçekleştirdiğini görebilirler, değil mi?
evet, evet, görebilirler.
Mesela bu firmana baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane sınavı gerçekleştirmekte.
Evet.
Ee, peki hocam, bu e, ücretlerle ilgili, sınavların ücretleriyle ilgili e, adayların bir fikrinin olması için ne dersiniz?
Aday ilk defa sınava giriyorsa e, böyle bir durumda altı yüz ile dokuz yüz T L arasında bir e, ücret ödemesi gerekiyor.
E, bu fiyat firmadan firmaya göre mi değişiyor hocam?
E, eğer değişiyor. Evet, firmadan kimisinde işte dokuz yüz lira, kimisinde altı yüz lira ama şu anda güncel fiyat ortalama dokuz yüz lira civarında ücretler.
Hı hı.
E, eğer sınavlı belge yenileme yapacaksa beş yüz beş yüz elli T L arasında, sınavsız kanıt ile belge yenileme yapacaksa da iki yüz iki yüz elli T L civarında bir ücret ödemeleri gerekiyor.
E, Mayıs iki bin bir tarihi itibariyle bu fiyatlar diyebiliriz, hani videonun çekildiği tarih olarak.
Evet.
E, hani bunlar ortalama fiyatlar, böyle bu şekilde bir fikir versin diye bahsettiniz. Ama esas firmaların ne kadar fiyat verdiği de yine portalde kapsamın yanına tarif butonu yer alıyor.
Evet.
O butonda da tek tek firmaların ne kadar fiyatlandırdığını adaylar görebilir. Değil mi hocam?
Evet. Rahatlıkla görebilir. Evet.
Ee, peki hocam, e, sınava başvuru için istenen belgeler nelerdir?
Bunlar e, kimlik belgesi fotokopisi gerekiyor. E, aday başvuru formunu doldurmuş olması gerekiyor. Yalnız bu başvuru formunda hangi kaynak yönteminden sınava girecekse e, o formla o formda bunu belirtmesi gerekiyor. Hangi kaynak yöntemi olacaksa, evet, adayın e, bir de sınav ücretini yatırmış olması gerekiyor.
Adayın gerekiyor. Ee, peki hocam sınav ücretiyle ilgili e, herhangi bir teşvik var mı hocam?
Evet.
Belge alma zorunluluğu olan mesleklerde e, herhangi bir teşvik var mıdır?
Hı. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysa ve ilk defa bir e, M Y K belgesi alacaksa, mesleki yeterlilik belgesi alacaksa, e, bununla ilgili olarak e, kendisine ücret geri iade ediliyor. Ortalama sınava girdikten sonra, aday başarılı olduktan sonra, daha doğrusu sınavdan başarılı olduktan sonra bir ortalama bir ay içerisinde kendisine iade ediliyor. Fakat e, önemli bir nokta var.
Ücret.
Evet, ücret sınavla ilgili bir önemli bir nokta var. Bunu belirtmek istiyorum. E, adayın sınava girdiği esnada sınav e, alanında mutlaka kendisinin e, nüfus cüzdanının, yani kimliğinin olması gerekiyor. Ya kimlik olacak, ya e, ehliyeti olacak ya da pasaportu, bu üçünden birinin olması gerekiyor. Mesela kimlik fotokopisiyle adaylar sınava kesinlikle alınmıyor.
Anladım. Sınav esnasında adayın yanında mutlaka kimliği olmak durumunda. Peki hocam bir de sınavlardan bahsedersek e, hangi yöntemlerden sınavlar yapılmakta?
Evet. Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun belirlemiş olduğu bir iş güvenliğinden sınava giriyor ayrıca. Bunun haricinde on dört tane birim var çelik kaynakçısı ile ilgili olarak. Bu on dört birimden e, sınava giriyor. Birkaç tane örnek vermek isterim. Örneğin örtülü elektrotla ark kaynak yöntemi var. E, M I K kaynak yöntemi, M A K kaynak yöntemi, e, özlü tel M A K kaynak yöntemi, e, gaz korumalı, e, işte T I G kaynak yöntemi veya oksigaz, oksiasetilen kaynak yöntemleri olmak üzere belli başlılarını saydım ben. Toplamda on dört birimden e, aday sınava girebiliyor. Bir, istediği bir tanesini seçerek.
Hocam ben burayı biraz daha açmak ve netleştirmek istiyorum. Aday örneğin e, örtülü elektrot yönteminden, e, örtülü elektrot kaynak yönteminden sınava girecekse bununla ilgili bir sınava giriyor ama hangi yöntemden olursa olsun mutlak suretle iş güvenliği ile ilgili, kaynak işlemlerinde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili de sınava mutlaka giriyor değil mi hocam?
Hı hı.
Yani hangi yöntemden sınava giriyor olmasının hiçbir önemi yok.
Kes, doğrudur. Ee, hangi birimden girerse girsin iş güvenliğiyle birlikte sınava giriyor.
Hocam soru tipleri nasıldır? Teorik sınav mı var, uygulama sınavı mı? Bir de burayı e, anlatır mısınız?
Tabii e, şimdi normalde e, Bir teorik sınavımız var. Bağımsız olarak bir de uygulama sınavımız var. Uygulama sınavına performans sınavı diyoruz. Şimdi teorik sınavı bir açacak olursak, e, iş güvenliği ile ilgili e, birim olarak A bir diye belirtiliyor çelik kaynakçısında. A bir biriminden iş güvenliği, iş sağlığı ve güvenliğinden on tane soru sorulmakta. Bu on tane sorunun e, en az altmış puan alması, yüz üzerinden altmış puan olması gerekiyor. on sorudan da altı tanesini doğru cevaplamış olması gerekiyor. Önemli bir nokta, ister teorik, şey, teorik sınavdaki iş güvenliği olsun veyahut da kaynak yöntemi soruları olsun, doğru e, yanlışların şey, doğru ve yanlışları değerlendirdiğimizde, yanlış sorular, yani adayımızın yanlış cevap verdiğini düşündüğümüz zaman yanlış cevaplanan e, puan kırılımı doğrudaki puanı hiçbir şekilde etkilemiyor. Diyelim ki adayımız on tane soruya cevap verdi. Bunlardan dört tanesi yanlış, altı tanesi doğru. Yanlış olan puanları e, yazılmıyor. Doğru olanlar direkt olarak yazılıyor. Yanlış seçenekler doğru seçeneğin puanını etkilemiyor.
Etkilemiyor. Ee, peki hocam, e, iş güvenliği sorusundan sonra e, teorik sınavda ayrıca sınava girecek kaynak yöntemiyle ilgili de sorular var, değil mi?
Evet. Evet. Örneğin örtülü elektrik ark kaynağından girecekse ondan soru soruluyor veya T I G kaynağından girecekse o soru.
E, kaç o o yöntemde e, başarı puanı nedir hocam?
Burada da e, ortalama on civarında soru, bazen on iki veya on üç olabiliyor. E, toplamda yüz puan üzerinden değerlendiriyor. yüz üzerinden adayın elli puan alması gerekiyor.
E, yani bir iş güvenliği sınavı var, on soruluk, yüzde altmış başarı gerekiyor. Bir on veya on iki on üç soruluk e, teorik sınav var, yöntemiyle, kaynak yöntemiyle ilgili burada da yüzde elli başarı gerekiyor.
Evet. Kaynak yöntemi.
E, peki hocam bu e, teorik sınavla ilgili e, yöntem sınavı ile ilgili örnek bir soru verebilir miyiz?
Evet. Tabii ki verebiliriz.
Hı hı.
Ee, verelim daha doğrusu. <laughs> ee, örneğin örtülü elektrik ark kaynağıyla ilgili olarak B bir birimiyle ilgili olarak bir e, örnek verelim.
Hı hı.
E, sorumuz şöyle olsun. Örtülü elektrot ile ark kaynak yöntemi esnasında e, kaynak arka kesilirse sebebi aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru mesela. Doğru cevap C seçeneği, makinenin sigortası altmıştır. Bu soruya göre doğru cevap budur.
E, yani sorular bu şekilde e, aslında e, adayın alışkın olduğu tecrübesine dayalı e, kolaylıkla cevap verebileceği çok zorlayıcı olmayan sorular diyebiliriz.
Bu şekilde sorular. Evet. Evet. Mesleğiyle ilgili sorular soruluyor.
Hı hı.
Zor olan sorular da mutlaka var. Çünkü soru dağılımında kolay soru, zor ve orta düzeyde olmak üzere soru tipleri var tabii ki.
Peki hocam teorik sınavın süresi ne kadar?
Ee, soru birim başına ortalama bir buçuk dakika. on soru olursa e, yaklaşık on beş dakika sürüyor.
on beş dakika. yirmi soru olursa otuz dakika gibi kaynak iş güvenliği sınavıyla beraber.
E, ama evet, İş güvenliğiyle beraber on e, tane soru iş güvenliğinden, on tane de soru e, kaynak yönteminden olduğunu düşünürsek yirmi soruda toplamda otuz dakikalık bir kaynak e, sınav süresi oluyor teorik için.
Hocam bir önceki videomuzda e, sınavın uygulama kısmını anlatmıştınız. E, performansa dayalı uygulama kısmında adayın alması gereken başarı puanı nedir?
E, adayın ortalama yüz üzerinden seksen puan alması gerekiyor. E, adayın e, bu uygulama esnasında hem iş güvenliğinde hem de e, mesleki bilgi düzeyinde bir sınav yapılıyor. E, burada kritik adımlar var. Bu kritik adımları mutlaka başarması gerekiyor. E, adayı yüz üzerinden seksen puan almasına rağmen eğer kritik adımlardan bir tanesinden başarısız olursa bu sınavdan başarısız sayılıyor. E, kritik adımlardan da geçtiğini kabul edelim. yüz üzerinden seksen aldığını kabul edelim.
Hı hı.
Adayın sınavı bittikten sonra adayın parçası gözle muayene testine giriyor. Bu gözle muayene testinden de başarılı olursa bunun haricinde bir de kırma testine giriyor. Kırma testinden de başarılı olursa aday bu sertifikayı almaya hak kazanıyor. Ee, önemli bir noktayı da belirtmek istiyorum. Aday diyelim ki uygulama sınavından geçti, gözle muayeneden geçti, kırma testinden geçti, teorik sınavdan kaldı. Ee, bir sonraki iki sınav hakkı daha var. Ee, bu iki sınav hakkı içerisinde yani ücretsiz olarak giriyor. Ee, bu girdiği sınavda da sadece teorik hangi birimden, hangisinden kaldıysa, teorikten kaldıysa teoriye giriyor. Performanstan kaldıysa performans sınavına giriyor. Hangisinden geçtiyse o sınava girmiyor.
Peki hocam, e, adaylar sınavda başarılı olup belgelerini ellerine aldıklarında bu belgenin geçerlilik süresi ne kadardır?
üç yıldır.
Bir de hocam gözetim periyodu e, duyuyoruz. Bu gözetim periyodu nedir? Ne kadar sürelidir?
Ortalama altı aydır. altı ayda bir e, adayın bu almış olduğu sertifikayı bu alanda, bu işte, bu meslekte, bu kaynak yönteminde çalıştığına dair belgelemek zorunda. E, almış olduğu sertifikanın üzerinde alt kısmında bunun onaylanması gerekiyor. Bu onaylanma işlemi de e, kendisinin çalıştığı firmada yetkilendirilmiş bir e, mühendis olabilir, kaynak mühendisi olabilir veyahut da e, kaynak konusunda uzman bir e, yetkilendirilmiş birisi olabilir. Bunların birinin altı ayda bir periyodik olarak e, onaylaması gerekiyor bu alanda çalıştığına dair. E, hatta altı ayda bir test uygulaması da yapılabiliyor aynı zamanda.
Peki hocam, belge alma zorunluluğu olan e, bu tür mesleklerde belge alınmazsa ne olur? Belge alınmadan çalışılırsa ne olur?
E, belge alınmadan çalışıldığı takdirde e, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı iş e, müfettişleri var, e, yetkilendirilmiş. Bu müfettişler e, firmaları ziyaret ediyor. Bu ziyaretleri esnasında eğer belgesiz e, kaynakçı, e, çelik kaynakçısı çalıştırıldığı takdirde ya da belgesiz bir personel çalıştırıldığı takdirde kişi başı bin otuz sekiz lira e, idari para cezası uygulaması e, gerçekleşmektedir.
Hocam, ayrıca adaylarımız e, mesleki yeterlilik belgelerinin durumunu e, E-Devlet üzerinden de sorgulayabilirler. E, mesleki yeterlilik belgesi sorgulama yazıp e, ilgili linkten ulaşabilirler. Bunu da belirtmiş olalım. E, çaylarımız da bu arada tamamlandı.
Evet.
E, bu süre zarfı içerisinde hocam e, bu sınava e, nasıl başvurulur? E, bürokratik anlamda hangi işlemler yapılır, neler gereklidir bahsettiniz. Umarım e, adaylar için faydalı bir video olmuştur diyelim.
Umarım.
Benim yalnız adaylardan bir ricam var. Abone olurlarsa biz çok mutlu oluruz kanalımıza abone olurlarsa.
Evet, ben de memnun olurum.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.